Herkese merhabalar. Ben tarih öğretmeni Ümit Kurt. Y K S tarih dersinde ikinci ünite olan insanlığın ilk dönemleriyle karşınızdayım. Bu üniteden ortalama bir soru gelmekte Y K S sınavında. Eğer hazırsanız ünitede neler öğreneceğiz? Yani ünite konu başlıklarıyla başlayalım. İlk olarak insanlığın ilk izleri. Bu konu başlığımızda tarih çağlarını anlatacağız. Daha sonra ikinci olarak yazının gelişimine bakacağız. Sonra önemli bir kısım ki buraya bir yıldız atalım. İlk çağda başlıca medeniyet havzalarına, burada Mezopotamya medeniyetleri, Anadolu ve daha sonra Anadolu ve Mezopotamya'nın çevresindeki uygarlıklara bakacağız. Dördüncü olarak insan ve göç hareketleri, yani ilk çağda meydana gelen Ege göçleri, Amurru göçleri gibi göç hareketleri var. Biraz bunlardan değineceğiz. Sonra devletin oluşum şekli, kabileden devlete, buna bakıp son olarak da ilk çağda kanun çalışmalarına değinip videomuzu bitireceğiz sevgili arkadaşlar. Eğer hazırsanız tarih çağlarıyla başlayalım. Tarih çağları, tarih öncesi dönemler ve tarihi çağlar olmak üzere ikiye ayrılır. Peki bu ayrımı ne yapar? Bu ayrımı milattan önce üç bin iki yüzde Sümerlerin yazıyı bulması yapar. O halde yazıdan önceki dönemlere tarih öncesi dönemler, yazıdan sonraki dönemlere ise tarihi çağlar adı verilir. Peki bu ayrımı yapmamızın gerekçesi nedir? Tarih araştırmalarını ve öğretimini kolaylaştırmaktır. Yazıdan önceki bölüm olan tarih öncesi dönemler kendi içerisinde iki ana başlıkta incelenir. Bunlar taş ve maden dönemleridir. Ve hem taş hem de maden devirleri kendi içerisinde üç ana başlıkta incelenir. Taş devri, eski taş, orta taş, yeni taş, maden devirleri ise bakır, tunç ve demir olmak üzere üç ana başlıkta incelenir. Yazıdan sonraki dönem olan tarihi çağlar ise dört ana başlıkta incelenir. Bunlar ilkçağ, ortaçağ, yeniçağ ve yakın çağdır. İlk çağ milattan önce üç bin iki yüz Sümerlerin yazıyı bulmasıyla başlar. Milattan sonra üç yüz yetmiş beş kavimler göçünün tarihiyle sona erer. Tabi tarihçiler burada Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılması ya da Roma'nın ikiye ayrılması tarihinde verirler ki burada bir fikir birliği yoktur. Bunun yanında Orta Çağ kavimler göçü yani üç yüz yetmiş beşte başlar, bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethiyle sona erer. Yeniçağ İstanbul'un fethi yani bin dört yüz elli üçte başlar ve bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile sona erer. İçinde bulunduğumuz yakınçağ Fransız İhtilali ile başlar arkadaşlar. Şimdi tarih çağlarının genel hatlarını belirledikten sonra şimdi de işin biraz ayrıntı kısmına geçelim ve bu devirleri ayrıntılı olarak işleyelim. Ve ilk olarak taş devirleri diyelim.
Bilimsel adıyla Paleolitik Çağ olarak tanımlanan Eski Taş Çağı günümüzden yaklaşık iki milyon yıl önce başlamış ve on iki bin yıl önce son bulmuştur. Ancak verilen bu tarihlerin dünya geneli içinde geçerli olduğunu ve yerel olarak değişmeye açık bulunduğunu belirtmek gerekir. Yani sevgili arkadaşlar, Paleolitik Çağa Anadolu, Mezopotamya, Mısır medeniyetleri farklı tarihlerde girmiş, farklı tarihlerde çıkmıştır. Çünkü o dönemde insanoğlunun arasında iletişim olmadığı için ya da uygarlıkların bulunduğu coğrafi şartlar bunda belirleyici olmuştur. Peki bu dönem nasıl bir dönemdir? İnsanoğlunun yaşadığı en uzun dönemdir. İnsan bu dönemde avcı, tüketici, göçebe ve toplayıcıdır. Peki bu ne demek? İnsanlar yalnızca yaşadıkları ortamda bulunan yabani sebze, meyve ve kökler ile avladıkları hayvanları yiyerek beslenmişlerdir. İklim ve çevre koşullarının değişkenliği nedeniyle yeni besin kaynaklarını aramak ve av hayvanlarını izleyerek küçük gruplar halinde konar göçer tarzda hayat sürmüşlerdir. O zaman insanoğlu bu dönemde üretici değildir, tüketicidir. İnsan doğa ilişkisinde doğa hakimdir. Peki bu ne demek? İnsanoğlu yangın, sel, deprem vesaire bu gibi olaylar, doğa olayları karşısında acizdir. İnsanın teknolojisi yeterli değildir. Çakmak taşları ve obsidyen adı verilen taşları yontarak insanoğlu ilk aletlerini bu dönemde yapmıştır. Bunu unutmayalım. İlk aletler Paleolitik çağda yapılmıştır. Ki obsidyen bu arada bir volkanik siyah bir taştır. Dönemin sonuna doğru en önemli icat olan ateş keşfedilmiştir. Ateşin çakmak taşının yontulması ya da yıldırım düşmesi sonrasında çıkan orman yangınlarından faydalanarak insanoğlunun keşfettiği düşünülür. Ama ateş insan hayatında oldukça önemli bir yere sahiptir ve insan hayatını kolaylaştırmıştır. Peki bu kolaylıklar nelerdir? Birincisi, vahşi hayvan saldırılarının korunmasında insanoğlunun çok etkilidir. İkincisi, etlerin pişirilerek yenmesi. O zaman bu ömrün de, insan ömrünün de biraz daha uzamasına vesile olacak. Ve son olarak da ki en önemlisi, maden devrine geçişte ateşin önemli bir payı vardır. Çünkü a, e, madenler ateşle eritilir. Peki bu dönemi aydınlatan dünyada önemli merkezler var mı? Tabii ki. Fransa'da Lascaux, İspanya'da Altamira, Türkiye'de İstanbul Yarımburgaz, Antalya'da Karain, Beldibi ve Belbaşı mağaraları bu dönemi aydınlatan önemli merkezler. Gelelim şimdi bilimsel adıyla Mezolitik Orta Taş dönemine.
Aslında Paleolitik çağın biraz daha gelişmiş hali. Yani bir anlamda devamı. Paleolitik dönemdeki yaşam biçimi olan avcı ve tüketici yaşam bu dönemde de sürdürülüyor. İnsanoğlu mağara ve ağaç kovuklarında yaşamaya devam ediyor. Biraz daha geliştirdiği mikrolit adı verilen kesici aletler yapıyor. Ateşi kontrol altına alıyor. Bir önceki dönemde bulduğu ateşi bu dönemde ne yapıyor? Kontrol altına alıyor. Bunun yanında bu dönemde buzullar artık erimeye başlıyor ve insanoğlu yavaş yavaş ne yapıyor? Neolitik çağa doğru, yani su kenarlarına, dere kenarlarına, deniz kenarlarına doğru yürümeye, gitmeye başlıyor. Peki Türkiye'de Mezolitik çağda, yani Orta Taş döneminde aydınlatan merkezler var mı? Tabii ki. Antalya'da Beldibi, Samsun'da Tekkeköy, Ankara'da Macunçay önemli merkezler. Şimdi arkadaşlar Neolitik çağa geçmeden önce burada bir şeyin altını çizmek gerekiyor. Arkadaşlar hem Paleolitik hem de Mezolitik dönem olarak aynı koşulları taşır. Hatta bazı tarihçiler bu iki dönemi birleşerek anla, birleştirerek anlatır ki bunun sebebi dönemin özellikleri pek farklılık göstermez. Ama neo İngilizce neydi? Yeni. O zaman neo yeni bir taş dönemine geçtik. Çünkü bu taş dönemi diğerlerinden çok çok farklı. Sevgili arkadaşlar, buzulların erimesiyle insanoğlu artık su kenarlarına yerleşmeye başlıyor. Ve su kenarlarına yerleşen insanoğlu tarımı başlatıyor. Evet, bu dönemin en önemli özelliği tarımın yapılmış olması, insanın tüketici yaşamdan üretici yaşama geçmiş olması. Yeni Taş döneminden dönemine önce Mezopotamya, daha sonra da Anadolu girmiştir. Bu dönemde buzulların erimesiyle birlikte insanoğlu su kenarlarına yerleşmiştir. Tarımsal üretim başlamıştır. Yerleşik yaşamla birlikte köy ve kasaba kültürü oluşmuş, köyler ve kasabalar kurulmuştur. İmece kavramı oluşmuş ve takas ticareti başlamıştır. Topraktan çanak ve çömlek yapılmış ve Türkiye'de Şanlıurfa'da Göbekli Tepe, Diyarbakır'da Çayönü, Konya'da Çatalhöyük bu dönemi aydınlatan önemli merkezler. Şimdi ise daha tarımdan uzaklaşmadık. Tarımsal faaliyetin, yani Neolitik çağda ortaya çıkan tarım devriminin insan faaliyetleri üzerindeki etkilerine kısa bir değinelim. İnsanoğlu tarım devrimini başlatarak bir anlamda yerleşik yaşamı da başlatmıştır. Çünkü uzun hasat döneminde ürünün başında bekleme ihtiyacı hisseden insanoğlu yerleşik yaşamı mecburen başlatmıştır. Ve bunun sonucunda da kalıcı mimari eserleri oluşturmuştur. Çünkü Ürünün başında bekleme ihtiyacı hisseden insanoğlu köy ve kasabaları inşa etmek zorundadır. Ve ilk evler megaron tipi evlerdir. Bir e, oda ve bir avludan oluşan bu evlere megaron tipi evler denilmiştir. Bunun yanında insan üretmiştir, üretmiştir. Hatta ürettiği ihtiyacından fazla oluşmuştur. Biz buna artı ürün deriz ve artı ürün takas ticaretini başlatmıştır. Çünkü Ahmet Ağa mısır üretmiştir ihtiyacından fazla. Mehmet de buğday üretmiştir. Dolayısıyla mısırla buğday yer değişmiştir. Henüz para icat edilmediği için şu an için takas ticareti başlamıştır. Bunun yanında insanoğlu tarım devriminde tabii ki önemli bir güç olan hayvanların gücüne de ihtiyaç duymuştur. Sığır, at, eşek, katır gibi hayvanlar ne yapılmıştır? Tarım devriminde evcilleştirilmiştir. Yine korunma ihtiyacından dolayı da köpek gibi hayvanlar evcilleştirilmiştir. Önce kurt gibi hayvanlar evcilleştirilmeye çalışılmış ancak kurt vahşi e, hayatından dolayı evcilleşmemiş ve kedi, köpek gibi hayvanlar evcilleştirilmiştir. Bunun yanında yine tarım devrimi tarımda yardımlaşma anlamına gelen imece usulünün doğmasına sebep olmuştur. Aynı zamanda yine tarımsal üretim, faaliyetler dolayısıyla üretilen ürünün saklanma ihtiyacını ortaya çıkartmış ve insanoğlu ilk defa topraktan çanak çömlek yapımı e, sürecine girmiş ve bir de bu süreci hızlandırmak için çömlekçi çarkı icat etmiştir. Ve son olarak da bitki liflerinden ürettiği e, göçebe dönemde avladığı hayvanların postunu giyen insanoğlu bu dönemde ürettiği bitkilerin liflerinden kendisine elbise yaparak ne yapmıştır? E, moda anlayışını da değiştirmiştir. Bu arada arkadaşlar bir toplumun tarım ile uğraştığının kesin kanıtları vardır. Bunlar sorularda oldukça karşımıza çıkmakta. Bir toplumda tohumluk buğday varsa, sulama kanalı varsa veya tarım aletleri orak, saban, tırpan gibi aletler bulunuyorsa o toplum kesinlikle tarım yapıyor demektir. Bakın tohumluk buğday, tohumluk normal buğday ya da arpa taneleri değil. Tohumluk buğday, sulama kanalı ve tarım aletleri, orak, saban, tırpan gibi aletler. Mesela soruda çeldirici olarak konulan şıklarda değirmen taşları, buğday ambarları, tahıl saklama kapları, buğday arpa taneleri tarım yapıldığının kanıtı olamaz. Neden? Çünkü değirmen taşını, yani ürünü kendisi üretmiyordur, dışarıdan almıştır. Değirmen taşını kendi yapmıştır. Ya da yine ürünü dışarıdan almıştır, buğday ambarını kendi yapmıştır. Tahıl saklama kapları da yine aynı şekilde. Buğday arpa tanelerini de ne yapmıştır? Dışarıdan ithal etmiş olabilir. Bunlar tarım yapıldığının kanıtı olamaz.
İnsan tohumu niye bulundurur? Ekmek için. Neden sulama kanalı yapar? Yapar? Çünkü tarlayı sulamak için. Neden tarım aletleri bulundurur? Çünkü tarımsal faaliyette bulunmak için. Bunlar tarımın yapıldığının kesin kanıtı ama diğerleri asla olamaz sorularda. Buna dikkat edelim. Ve şimdi tarım faaliyetlerinin insan faaliyetleri üzerine etkilerinden sonra maden devirlerinin özelliklerine geçelim. Kalkolitik yani bakır dönemi. Bakır doğada bol bulunan ve kolay işlenebilen bir maden olduğu için insanoğlu tarafından ilk kullanılan madendir. Bu dönemde yeni taş yani Neolitik dönemde oluşturulan köy ve kasabalar şehirlere dönüşmüştür. Türkiye'de Samsun'daki İkiztepe, Çanakkale'de Truva, Çorum'da Alacahöyük yerleşkeleri bu dönemi aydınlatan önemli merkezler. Ve bakır döneminden sonra insan Tunç dönemine girmiştir. Tunç, bakırla kalayın karıştırılmasıyla elde edilen daha sert bir madendir. Diğer bir adıyla da bronzdur. Hani bronz madalya alırlar ya, işte aslında o bir tunçtur. Bu dönemde şehir devletleri bu dönemde oluşmaya başlar. Site, kent ya da polis dediğimiz şehir devletleri bu dönemde oluşuyor. Sümer, Asur, Hitit gibi devletler, bu şehir devletleri bu dönemde ortaya çıkıyor. Türkiye'de Kayseri Kültepe, Ankara'da Ahlatlıbel, Denizli'de Beyce Sultan yerleşkeleri bu dönemi yani Tunç dönemini aydınlatan önemli merkezler ve insanoğlunun kullandığı son maden demir madeni. Demir zor işlenebilen bir maden olduğu için insanoğlu tarafından en son kullanılan madendir. Bunu unutmayalım. Genellikle bakırla karıştırılıyor. Bakır doğada bol bulunur, kolay işlenir ama demir hem doğada bol bulunmaz hem de kolay işlenmez. O yüzden de insanoğlu tarafından en son kullanılan e, madendir. Bu arada teknolojinin de birikimli ilerlediğini buradan görüyoruz. Demir madeninin kullanan toplumlar daha dayanıklı silahlar yapmıştır. Bu dönemde şehir ya da kent devletleri birleşerek, yani Tunç dönemindeki bu şehir devletleri birleşerek imparatorluklar oluşuyor. Ve Türkiye'de Burdur'da Hacılar, Yozgat'ta Alişar, Çanakkale'de Truva yerleşkeleri yine bu dönemi aydınlatır. Şimdi arkadaşlar tarih öncesi dönemde yine dikkat edeceğimiz çok önemli bir hususa geldik. Tarih öncesi döneme ait bir yerleşim yerinde araştırma yapan bir arkeolog toprağın en üst katından en alt katına doğru hangi araç ve gereçlere rastlar? Sorularda karşımıza sıkça çıkan bir konu. Şimdi görseldeki arkeoloğumuz bir kazı yapmakta ve toprağın en üst katından en alt katına doğru insanoğluna ait hangi araçlara, gereçlere rastlar? Şurası toprağın birinci katmanı, şurası ikinci katmanı, şurası da üçüncü katmanı olsun. Şimdi arkeoloğumuz ilk katmanda madenden yapılmış araç gereçlere, yani sırayla demir, sonra tunç, sonra da bakır araç ve gereçlere rastlar.
Sonra ikinci katmana inen arkeoloğumuz topraktan yapılmış araç ve gereçlere rastlar ki bunlar topraktan yapılmış çömlek ve seramiklerdir. Üçüncü katmana inen arkeoloğumuz burada taştan yapılmış araç ve gereçlere rastlar ki yine bunlar bir taş bıçak ya da bir taş balta olabilir. O halde sırayla madenden yapılmış araç gereçler, topraktan yapılmış araç gereçler ve taştan yapılmış araç ve gereçlere rastlar arkeoloğumuz sırayla. Eğer arkeoloğumuz bir kazı alanında böyle bir alanla karşılaşırsa şu yorumları yapar bu bölge için. Bu bölge tarih öncesi devirleri sırasıyla yaşamıştır. Bu bölge etkileşime kapalı bir bölgedir ve bu bölge kendine özgün bir uygarlık geliştirmiştir der. Peki dünyada böyle bir medeniyet var mı? Tabii ki. Mısır etrafı çöllerle kaplı bir medeniyet olduğu için etkileşime kapalıdır. Bu yüzden de orada yapılan arkeolojik kazılar sonrasında toprağın en üst katından maden, sonra toprak, sonra da taş eşyalara rastlanmıştır sevgili arkadaşlar. Peki, peki arkeoloğumuz bu şekilde yani üçüncü katmana rastlayamazsa, yani birinci katmanda madenden yapılmış araç gereçlere rastladı. Daha sonra topraktan yapılmış araç gereçlere rastladı. Peki nasıl bir yorum yapar? Şöyle bir yorum yapar. Der ki bu bölge tarih öncesi devirleri sırasıyla yaşamamıştır. Bölge ya göç ya ticaret ya da savaş yoluyla etkileşime açıktır. Bu bölge kendine özgün bir uygarlık geliştirememiştir yorumlarını yapar. Peki dünyada böyle bir yer var mı? Tabii ki. Böyle geçiş güzergahları. Örneğin Anadolu ve Mezopotamya bunun en önemli örneğidir. Arkeolojik araştırmalar sonucunda Mezopotamya'da ya da Anadolu'da mutlaka katmanlardan biri eksiktir. Ve bu da bu bölgelere etkileşimin oldukça fazla yaşandığının bir kanıtıdır sevgili arkadaşlar. Şimdi bu konuyla ilgili gelebilecek soruları halledeceksiniz umarım. Şimdi gelelim tarih öncesi dönemlerde Türkiye'deki önemli merkezler. Bu merkezlerden ilki Şanlıurfa Göbekli Tepe'dir. Göbekli Tepe UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alır ve bin dokuz yüz doksan beş yılında Alman arkeolog Klaus Schmidt tarafından başlatılan kazılar sonucunda bu bölgede insanlık ve uygarlık tarihini değiştirecek önemli verilere rastlanmıştır. Göbekli Tepe'deki yapılar sevgili arkadaşlar dini ve ayinsel bir amaç taşımakta. Günümüzden yaklaşık on iki bin yıl öncesine dayanmakta ve buradaki yapılar ikiz T şeklinde dikili taş ile onu çevreleyen taşlar ve duvarlardan oluşmakta ve günümüze kadar keşfedilen en erken dini mimarinin içerisinde yer alır. O halde Göbekli Tepe dünyanın ilk dini mekanı.
İkinci bölge Konya Çatalhöyük'tür. Konya Çatalhöyük günümüzde UNESCO Dünya Mirası içerisinde yer alır ve dünyanın ve Anadolu'nun ilk şehir yerleşkesidir. Üçüncü bölgemiz Diyarbakır Çayönü'dür ve bu bölgede dünyanın ve Anadolu'nun ilk köy yerleşkesidir ve ilk üretim bölgesidir. Hatta dünyanın en eski buğday çeşitlerinden biri olan Emmer evcil buğdayına yine Diyarbakır Çayönü'nde rastlanmıştır. O halde özetleyecek olursak Göbekli Tepe dünyanın en eski dini mekan bölgesi, Konya Çatalhöyük dünyanın ve Türkiye'nin ilk şehir yerleşkesi, Diyarbakır Çayönü de dünyanın ve Türkiye'nin ilk köy ve ilk üretim bölgesidir. Şimdi tarih öncesi Türkiye'deki bu bölgeleri inceledikten sonra tarih öncesi devirlerin genel özetlerini bitirip tarihi çağlara yani yazılı devirlere bir geçiş yapalım. Tarih öncesi devirlerin özelliklerine bakacak olursak ilk olarak şunu söyleyebiliriz. Tarih öncesi devirler dünyanın her bölgesinde aynı anda başlayıp bitmemiştir. Çünkü uygarlıklar farklı coğrafyadadır ve bu coğrafyalar arasında etkileşim oldukça zayıftır. Bir örnek verecek olursak Anadolu Yeni Taş Neolitik dönemi yaşarken Avrupa ta ki Paleolitik yani eski taş çağını yaşamaktaydı. İkinci olarak bu dönemlerin aydınlatılmasında tarih bilimine en çok arkeoloji bilimi yardımcı olur. beş tane bilim sayabiliriz. Tarih öncesi yani yazıdan önceki dönemde tarih bilimine yardımcı olan bilimler arasında coğrafya, antropoloji, arkeoloji, etnografya ve karbon on dörtü sayabiliriz. Ama bunlar içerisinde en fazla tarih bilimine yardımcı olan arkeolojidir. Üçüncü olarak bu dönemde insanoğlu arasındaki etkileşim ya göç, ya ticaret ya da savaş yoluyla olmuştur. Ki o dönemde Instagram yok, YouTube yok, internet yok, WhatsApp yok. İnsanoğlu nasıl haberleşecek? Tabii ki ya göç, ya ticaret ya da savaş yoluyla. Dördüncü olarak bu devirlerin adlandırılmasında arkeologlar genellikle insanoğlunun kullandığı araç ve gereçleri ne yapmıştır? Baz alarak dönemleri isimlendirmiştir. Arkeolog kazı yapıyor. İlk katında toprağın en üst katından en alt katına doğru sırayla ne yapıyor? Önce demire rastlıyor. Diyor ki ya burası diyor demir devri. Sonra bir altına iniyor. En fazla malzeme ne? Tunç. Tunç devri olsun burası. Sonra sırayla iniyor işte. En son alta indiğinde ne diyor? En son burada taşlar çok fazla, dolayısıyla burası da taş devri olsun diyor. Yani dönemleri adlandırırken araştırmacılar insanoğlunun kullandığı araç ve gereçleri dikkate almıştır. Ve son olarak paleografya, epigrafi, filoloji gibi yazıyla ilgilenen, tarihe yardımcı olan bilim dalları bu dönemde asla tarihe yardımcı olmaz. Çünkü yazı yok sevgili arkadaşlar. Evet, tarih öncesi devirlerin genel özelliklerini bitirdikten sonra şimdi tarihi çağlara yani yazılı devirlere geçebiliriz. Peki yazılı devirleri ne başlatıyordu? Sümerlerin bulduğu yazı. O zaman yazı nasıl icat edildi?
Sümerlerin ünlü yapısının adı nedir? Zikkurat. Zikkuratların en tepesi gözlemevi, orta kat okul ve ibadethane ve en alt kat ise ürünlerin saklanması için depo olarak kullanılmıştır. İşte Sümer yazısı ya da çivi yazısı adı verilen yazı Sümer rahipleri tarafından tapınak ve depolardaki malları kayıt altına almak amacıyla kullanılmıştır. Buradaki asıl amaç depolardaki malların isimlerinin belirlenerek birbirleriyle karışmasını önlemektir. Ve yazı ilk olarak Sümerlerin Uruk şehrinde ortaya çıkmıştır. Yazı çivi şekline benzediği için ise yazıya çivi yazısı adı verilmiştir. Böylelikle Sümer medeniyeti tarihi çağları yani yazısız dönemleri sona erdirerek yazılı çağları başlatan ilk uygarlık olmuştur. O halde tarih çağları yani yazılı çağlar hangi uygarlıkla başlar? Sümerlerle başlar. Daha sonra Sümerlerden başka yazıyı icat eden farklı bir uygarlık da Mısırlardır. Onlar da kendilerine özgü bir yazı çeşidi olan hieroglif yazısını icat etmiştir. Hieroglif yazısının diğer bir ismi de resim yazısıdır. Ve bunu Mısırlılar papirüs bitkisinden elde ettikleri papirüs kağıdına yazmışlardır. Şimdi Sümerlerin çivi yazısını alıp bir de Mısırlıların hieroglif yazısını alıp daha da geliştiren bir uygarlık karşımızda. Fenikeliler. Fenikeliler de arkadaşlar Mısırlıların hieroglif yazısını ve Sümerlerin çivi yazısını alıp daha da geliştirip harf yazısına yani günümüzdeki alfabeyi oluşturmuştur. O halde bir uygarlığın bulduğu bir buluş başka uygarlıkların eklemeleriyle gelişir. Ve böylelikle işte arkadaşlar tarih çağları başlar. Şimdi gelelim tarihi çağlara. Tarihi çağlar yani yazılı çağlar ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ olmak üzere dört ana başlıkta incelenir. İlk çağ Sümerlerin yazıyı bulduğu tarih olan milattan önce üç bin iki yüzde başlar ve milattan sonra üç yüz yetmiş beş kavimler göçüne kadar devam eder. Orta çağ üç yüz yetmiş beş kavimler göçüyle başlar ve bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethiyle sona erer. Yeniçağ ise İstanbul'un fethiyle başlar, bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile sona erer. İçinde bulunduğumuz çağ, yakın çağ ise bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile başlar ve bu çağ hala devam etmekte. Peki bu çağlar içerisinde insanoğlunu etkileyen önemli olaylar nelerdir? Dilerseniz bir de buna göz atalım. İlk çağ içerisinde Musevilik ve Hristiyanlık gibi semavi dinler ortaya çıkmıştır. Ve Roma İmparatorluğu bu dönemde kurulmuş ve dönemin sonlarına doğru tabii ki ikiye ayrılmış. Daha sonra Batı Roma İmparatorluğu da yıkılmıştır dört yüz yetmiş altı yılında. Orta Çağ. Orta Çağ'da İslamiyet doğmuştur. Derebeylikler oluşmuştur. Çünkü kavimler göçünün sonrasında merkezi imparatorluklar güç kaybetmiş ve bunun yerine feodal düzen kurulmuş ve feodal düzendeki derebeyler de güç kazanmıştır. Aynı zamanda bu dönemde kilise de çok güç kazanmıştır. Skolastik düşünce yaygınlaşmıştır. Türk İslam devletleri kurulmuş ve Türk İslam devletlerinin üzerine Haçlı seferleri bu dönemde düzenlenmiştir.
Yeniçağ, Osmanlı Devleti bu dönemde yükselme dönemine girmiştir. Avrupa'da coğrafi keşifler, Rönesans ve reform gibi önemli gelişmeler yaşanmıştır. Ve son çağ, içinde bulunduğumuz çağ, Fransız İhtilali ve sanayi devrimi gibi önemli olayların yaşandığı çağdır. Ve Fransız İhtilali sonrasında ortaya çıkan milliyetçilik ve sanayi devrimi sonrasında ortaya çıkan devletler arasındaki pazar ve ham madde yarışı Birinci Dünya ve İkinci Dünya Savaşı gibi savaşları tetiklemiştir. Tabii bu savaşlar içerisinde kimyasal silahlar ve atom bombası ilk defa kullanılmıştır. Osmanlı Devleti bu çağ içinde yıkılmış ve Türkiye Cumhuriyeti yine bu çağ içinde kurulmuştur. Şimdi çağların böyle içerisindeki insanlığı etkileyen genel olaylara baktıktan sonra bir de tarihi çağların genel özelliklerine bakalım. İlk olarak bu çağları unutmayalım. Bu çağlar Sümerlerin yazıyı bulmasıyla başlar ve tarihi çağları ayırt eden temel kıstas insanlığı etkileyen evrensel olaylardır. Tarih öncesi dönemleri ayırmamızda temel etken neydi? İnsanlığın kullandığı araç ve gereçlerdi. Oysa yazılı dönemleri ayırmamızdaki temel etken insanlığı etkileyen evrensel olaylardır. Bu dönemlerin aydınlatılmasında tarih bilimine en çok yazılı bilimler faydalı olur. Paleografya, epigrafi, filoloji gibi yazılı bilim dalları biliyorsunuz tarih öncesi dönemlerde kullanılmaz. İşte bu dönemde bu bilim dalları tarih bilimine oldukça faydalı olur. Evet sevgili arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik ve yine ünitemiz tabii devam ediyor. Bundan sonraki konumuz yine insanlığın ilk dönemleri ünitesi içerisinde ilk çağda başlıca medeniyet havzaları ve o bölümde işte Mezopotamya medeniyetleri, Anadolu medeniyetleri ve çevre uygarlıkları gibi uygarlıkları işleyeceğiz. Şimdilik esen kalın, çalışmalarınızda başarılar dilerim.